PHIL 108 Ders Tanıtımı. Bu yazıda felsefe giriş dersiyle ilgili tecrübelerimi anlatacağım. Daha önce psikoloji dersleriyle ilgili anlatımlarda bulundum ama bölüm dışını ilk defa ele alıyorum. Bu ders benim için oldukça zorlayıcı oldu. Ama deneyimlerimi <laughs> paylaşarak size fikir vermek istiyorum. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki her ders herkes için farklıdır. Herkesin beklentisi, anlama şekli ve derslerle kurduğu ilişki farklıdır. Benim yaşadıklarım tamamen kendi deneyimim. Bu yüzden bunu dinlerken de bunu göz önünde bulundurun ki benim amacım korkutmak değil. Burada amaç yalnızca deneyim paylaşımı. Derse Fulden Hoca'dan başladım. Daha önce aldığım duyumlara göre ders biraz zordu ve bu benim kafamda bir önyargı yarattı. Lisede de felsefeyi anlamak çok zor olmuştu. Sevsem de kavramları çözmek kolay değildi. Bu yüzden ilk derse başlarken çok zorlandım. İlk hafta ders tanıtımı yapıldı. Hocalarla tanıştık. Dersin işlenişi anlatıldı. İkinci haftadan sonra dersler daha ciddi şekilde başladı. Derse gelmeden önce okumalar yapılması gerekiyordu. Bazen 10, bazen 30 sayfa, hatta bir keresinde 50 sayfa civarı bir okuma vardı. Ben ilk dersi okumadan gitmiştim ve anlamakta zorluk çektim. Fulden Hoca okumalar üzerinde tartışmalar yapıyor ve sorular soruyordu. Bu yüzden hazırlıksız gelmek işi zorlaştırıyordu. Dersler yüz yüze başladığında da adapte olmak zor oldu. Kocaman bir amfide çok sayıda öğrenci vardı ve ben online ders deneyimine alışkındım. İlk başlarda anlamaya çalışıyor, saatlerce metinleri çözmeye uğraşıyordum. YouTube'daki felsefe videoları bana yardımcı oldu. Platon'un mağara alegorisi gibi konuları bu şekilde daha iyi kavradım. Dönem ilerledikçe Nietzsche ve diğer filozofların metinleriyle zorlanmaya başladım. Okuma yapamadığım haftalar oldu. Başka derslerin sorumlulukları da buna eklenince işler iyice karıştı. Felsefe derse düzenli gitmeme rağmen anlamakta zorlandığım için motivasyonum da düştü. Arkadaşlarla dersleri tartışmak ve birbirimize anlatmak faydalı oldu. Ama sınav günü geldiğinde hala eksiklerim vardı. Sonuç olarak bu dersi yapamadım ve bilerek kaldım. Mental olarak başaramayacağım duygum ön plana çıktı. Ama pişman değilim. Dersten çok şey öğrendim. Hem felsefe hem de kendi öğrenme sürecim hakkında. Okumaları yapan ve düzenli çalışan arkadaşlar bu dersi rahat geçebiliyor. Benim deneyimim dersin zorluk seviyesini ve kendi motivasyonum önemini göstermesi açısından faydalı olabilir.